Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ESO ve Han kanalla beraber Murder Mystery oynuyoruz. Yani katil kim mi oluyor? Ne oluyor bu?
Gizemli katil kanka.
Ha, gizemli katil oynuyoruz. Dizi ismi gibi Gizemli Katil. Marimar.
<laughs> Marimar neyin gizemli lan Marimar?
Brezilya dizisi.
<laughs> Marimar dedi ya lan.
<laughs>
Marimar.
Yok Rosalinda.
Antonio.
Arkadaşlar tabii izleyici arkadaşlarımız bilir mi bilmiyorum da Rosalinda'yı falan.
<laughs> O Brezilya dizileri böyle vardı. Bir ara
Oğlum annem sayesinde ne izledim ya onları.
ben de çok izledim ya.
Bir dönem gençliği.
Rosalinda. I am I am.
<laughs> Aç.
Samet müziğini başlangıç müziğini hatırlıyor musun?
Yok, nasıldı?
Na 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 na. Na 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 na.
Ha, efsaneydi o ya.
Gençlik nereye gidiyor Esat? Gençlik nereye gidiyor?
Abi ya böyle bir şey yok ya, resmen işledi ya.
Aynen öyle. Bir zamanları evden çıkmıyorlardı.
Şimdi küçüğüz. Ya küçüğüz tamam mı? Evde olduğumuz zamanlarda tabii kumanda hakimiyeti annede açıyordu.
Hı hı.
Yalnız en sevdiğim şeydi. Şimdi o dizini izlerdim çünkü bitmesini beklerdim. Onun arkasına hep şey başlardı. Pokemon başlardı.
Çizgi filmi aynen böyle.
Aynen. Pokemon başladığı için mecburen bekler.
Pokemon.
İkisini de ATV veriyordu. Ulan ne hatırlıyorum.
İşte o
Hepsini hatırlıyorum ha.
Pokemon'da balkondan atlayan çocuk bendim. Açıklıyorum burada.
Biliyoruz Samet.
Ben Pikachu'yum deyip balkondan atlıyor. Nasıl <laughs>
<laughs> Pikachu uçmuyordu ki.
Ulan hani ha yani ha Pikachu falan da bir şey de Pikachu deyip camdan atlamak ne lan?
<laughs> Seni seçtim. Charizard.
Beyler nerede bu katil?
Bilmiyorum ama katil içimizden biri.
Ya hep aynı espri. Bak adam öldü işte gözümüzün önünde.
Hakikaten dedektifi indirdi ha.
Oğlum şu değil mi? Şuna vurun lan.
Kim lan?
Hangisi?
Bak mavili mavili abi.
Mavi pantolon mu o mu olsun?
Ha. Kanka mavi sıktı adamı.
Lan dip.
<clears throat> Ölmedi de baksana abi.
Dur bakayım sıkacağım ben ona dur. Bak, lan Samet ben alacaktım oğlum ya.
Niye söyleme?
Lan oğlum bak kim lan bu katil?
Esat bak şurada abi.
Bak
Oğlum bıçak attı la biri.
oğlum
O nasıl? Oğlum katil görünmez.
oğlum vallahi bir şey var ha bunda.
Lan yardım edin oğlum. Şu lan şuna sıksana Esat.
Kim oğlum? Kim lan?
Hangisi?
Abi şu mavi pantollu herkesi o öldürüyor abi.
O emin misin kanka? Emin misin buddy?
Oğlum
Lan oğlum oyun bug'lı mı laglı mı ne bu ya?
Lan oğlum şu mavi pantolonu öldürseniz artık adam.
Tamam tamam tamam, çekil çekil. Lan vuramadım yine, Allah kahretsin.
Lan Esat. Abi çek çek şeyi çek.
Kanka dur abi. Çekil lan. Dur dur. Dur oğlum.
Ya abi ya yuh ya.
Aa, Oğuz o değilmiş.
Nasıl değilmiş ya?
Değilmiş abi.
Abi şaka mı yapıyorsun ya?
Abi yapma gözünü seveyim.
sırf oku almak için yaptı. Bak çakallığı görüyorsun değil mi?
Kesin kırmızı kaldı zaten. Öldürün lan kırmızıyı, öldürün bari.
Samet öldürsene şunu.
Oğlum dedektifin okunu aldı o.
Ha, Oğuz. Oğuz lan kesin.
Samet öldürsene Samet.
Oğuz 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 Oğuz.
Ya yürü git.
Lan Oğuz var ya.
<laughs> Esat adam öldürdüm ya Samet.
Ya o.
Ulan Oğuz var ya.
<laughs> Aa, ben kazandım. Şunu da açayım da aşağı atlayayım.
Atla lan atla.
Woohoo!
Lan oğlum.
Ulan ben bu kadar yalancı bir adam görmedim yemin ederim.
Hak ettim ben bunu.
Vallahi ha. Ulan inanmayacağım.
Ya, yalnız taktik iyi değil miydi?
Ulan bundan sonra inanmayacağım.
Güzel abi, süper.
Şu şu diyor. Lan bakıyorum bakıyorum o adam hiçbir şey yok. Garibim geziyor. <laughs> Sadece. Ulan dibim.
Yalnız bize söyleyip duruyor.
<laughs> Oğlum ben de zaten ok yoktu ki sıkardım yoksa.
İyi sıkacağım. <laughs>
Sıkınca ben ölmüyorum ya, sorun olmaz.
Ölmüyorsun da kanka, anlardık o zaman işte.
Aynen.
Hadi hayırlısı o zaman.
Oyun bitmiyor. Oğuz ölmedi.
Bozuldu derdim.
Ya da havaya filan ıskalardı bilerek. Ben dedektifin okuna koşmayınca anladım zaten.
Yok lan, dedektifi katilin içinde geçtim ben.
Anlıyor da ne sıkıntı oğlum.
2-3 defa.
Samet de anlıyor, aksiyon almıyor.
Oğlum tam emin olamadım.
Çok iyi oynadım orada.
Orada bir heyecanlandırıyor.
Evet güzel.
Şu şurada lan şurada bağırıyor bir de böyle. Şurada lan. Lan burada. <laughs> Böyle iyice coşuyor. Vay vay vay.
Bir de öldürüyorum diyor ya, nasıl değil?
<laughs>
Şaka abi ya.
Yüzyılın yalanı.
Vallahi öyle çok pis.
Aha katili gördüm.
Kim?
Beyaz gözlü. Şu an arkamda olduğu için tam tarif edemiyorum canım. Öldüm.
Tamam kanka.
Ölmemek için.
Sen neredesin onu söyle o zaman.
Ben.
Abi yaratıktan kaçarken altın mı topluyorsun sen?
He.
Allah. Abi nasıl vurdu bana burada ya? Aa, aşağı düşürdüm beyler katili.
Vaa.
Helal.
Aşağı düşürdüm katili.
La la la.
Bana vurmak isterken aşağı düştü.
O zaman ben de aşağı atlayayım. Ava. Hiçbir şey yok la buraya gelmeyin.
<laughs>
Beni öldürmek isterken kendi öldü. Kader olarak.
La.
İş böyle.
Oh be, en sonunda şu harita.
Oh be.
Vallahi epiden beri gelmiyor değil mi?
Abi gelmiyor ya.
Ahmet niye gelmiyor? Bunu hocalar açıklar mısın?
Ne <laughs>
<laughs> Açıklama
<laughs>
Bir şey bulamadım.
çok inanılmaz. Açıklama efsaneydi ya Samet, çok teşekkür ederim.
You are the champion.
You are the champions right now.
Hele ben de you are the champions yazıyorum.
Ne diyorsun? O ciddi olamazsın.
Hayır.
O zaman Samet sen öleceksin.
Eso bak, Eso Eso gel gel. Bak bak Eso.
Geleyim Sametciğim. Ne oldu?
Gel. Arkana baksana oğlum, nereye?
Neredesin?
Buradayım lan. Bu ne lan?
Neredesin? Ha?
Buradayım lan. Bak.
Ne?
Açıl ey kapı. Açılsana lan.
Açıl susam açıl. Ateş yakıyorum oğlum, görmüyor musun? Ay garabayı
We gonna, we gonna. We gonna, we gonna.
Kabul et.
Kapı açma sözleri.
Allah beyler katil var.
Bence Esat katil.
Yok lan ben değilim. Ben olsam çoktan çatır çutur vurmaya başlamıştım.
Oğuz da katil olsa zaten yalanlara <laughs> başladı.
<laughs> Vurun vurun şunu.
Katil önünde.
Katil şu.
Bu aşkın katili Esat.
Evet benim. Çok doğru söyledin.
Bu oyunun katili Esat.
Aşırı o ben değilim ama.
Ya böyle aramızda katil yok değil mi?
Ben değilim abi.
Sanki Oğuz'da bir şey var.
Oha la.
Pencereden böyle bakıyor, altın almaya çalışıyor.
Kaç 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 adam arkada.
Evet bu kadar yine olsan artık inanmayız mı?
Allah!
Samet kendi gördü kanka.
Dedektifim oğlum ben, dedektif.
Oğlum nerede adam söyleyin de yer. Ha gördüm beyler tamam.
Adam maymun ne yerde?
Aynen.
Lan yine vuramadım tüh. Meydana geliyor, kaçın.
Meydanlara çağırıyor sizi. Nerede beyler?
Samet nerede Samet?
Ya yine öldüremedim ya.
Ben de öldüremedim Samet.
Beyler yer.
Kanka meydanda.
Tamam geldim.
Adamdan iki tane var abi ya. Gördün mü?
Allah vuramadım. Allah vuramadım. Kaç Samet geliyor.
Yes.
Helal be işte bu kardeşim benim.
Ha işte.
Gel buraya gel öpeceğim gel gel.
Ay,
Gel. Oh, oh, oh canım ben.
İşte şampiyon. Kafa üstünde zıpla la zıpla adam.
<laughs> Hı?
Ha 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 ne oldu lan, ne oldu?
Sen kimsin?
Eziyor.
Beni öldürmeye çalışıyor.
Artist.
Lan kaç kez vuramadım adamda. Fake atıp durdu.
Adamlar var ya kıvrak dansöz gibiler yemin ediyorum.
Ama çat çat.
Ama dansöz avcısı Samet.
<laughs> Nasıl da
Oğlum benim oyun baktı lakta beni bir vurun lan. Heh kurtuldum.
Steam mi?
Lan oğlum.
Oğlum bir o ne la?
Lan ne oluyor?
Heh.
O ne lan?
Abi kurtulamıyorum ben buradan hakikaten. Şu an acayip bir lag'dayım. Bug'dayım. Abi katil dibimde doğdu beyler. Mavi çizgili, mavi taçlı bir kız. Mavi çizgili tişörtü var. Şu an meydana geliyor Samet, meydana geliyor. Samet karşına geliyor Samet. Samet arkan.
Aa, arkamdaymış. Karşıma geliyor deyince ben de öbür tarafta zannettim. Niye beni vuruyorsun ablacığım?
<laughs> Nasıl?
Ha?
Oğlum karşına geliyor diyorum, nasıl arkanda oluyor?
Aa.
Ana. Ne oldu lan?
Oha. Vay vay vay.
Hiçbir şey anlamadım. Kim vurdu lan bunu?
Kim vurduya gitti? Yok la, biz şuradaki çocuk.
Vallahi kim vurdu gitti.
Zıplayın zıplayın üstünde zıplayın.
<laughs> Beyler.
Hoppa. Biz nereye geldik? Beyler dağılın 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 dağılın. Aa, biz
Dal dal dal. Oo, şey var. Parti var. Aşkın katili sensin.
panda var la. Nesiniz tükeniyor?
Lan aşağı düştüm ya. Of.
Niye ha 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 ha. Win, you win. Keşke olsa hemen öyle düş.
Beyler sizin için katili arıyorum şu an. Katil searching.
Ya Oğuz'u izle.
Ya ben değilim, ben değilim.
Ya
<laughs> O siz.
Yanlış info verebilirim o kadar.
bırakın ablacığım, iksir alacağım bir tane ya. İçeceğim, bu neymiş göreyim ya.
Beyler katil buradaysa hepsinin ağzını burnunu kırar biliyor musun? Şuradaysa katil.
Allah kahretsin, yavaşla.
Altısı da aynı yerde duruyor. 7 kişi.
Esat bana bir baksana abi.
Bakayım abi.
Bak abi.
Heh, evet.
Görüyor musun beni? Kanka adama baksana nerede saklanmış.
Ay çakala bak.
Baksana gözükmüyor, görüyor musun?
Aa çok iyi lan.
Nerede?
Lan ne oluyor?
Nerede lan Oğuz?
Ateşin içine saklanmış abi.
Adam ateşin içine saklanmış kanka.
O.
Beyler katil.
Bir de kostümü de kırmızı abi, hiç gözükmüyor da.
Heh, süper olmuş. Evet Oğuz'u izliyoruz.
Anam Squirtle.
Hey sarı saçlım. Pasta. Ha dedektif. Aha hakikaten. Pokemon. Pokemon dedik dedik çağırdık lan adamı.
Kerem Keçimon.
Bir altına ihtiyacım var.
Samet Skortul arkandan koşuyor ha, dikkat et.
O Balpazar değil mi ya? Balpazar'a benziyor.
Ay, su fışkırtıyor baksana.
Tam sürekli iksir alıyor.
Oğlum nerede bunlar lan? Nerede bu katil?
Allah arkamızda Oğuz.
Kanka adam 5'tir yanımdan geçiyor ve hiçbir şey yapmıyor bana.
Kim lan?
Arkamızda Oğuz. O adam. Gördüm.
Kanka turuncu kafa.
Haha, turuncu kafa aynen.
O ateşin içindeki mi?
Allah Allah. Hayır abi o değil. Kel kafalıya benziyor abi.
Ha şu.
Allah önümde.
Evet. Ve Han Kanal 2.80 yatarken.
Oldu gitti. <laughs>
Yok lan 3.60 bence.
GG. Ha şu.
Ya o.
Vay.
Ulan ben geldim şansıma bıçağını çıkardı. Adam 5'tir yanından geçiyor çıkarmıyor. Ve kırmızı kafalı mı turuncu kafalı mı? Kırmızı kafalı mı turuncu kafalı mı? Kırmızı kafalı mı turuncu kafalı mı? Bak bıçağı attı.
Vuramadı lan adam. Adam vuramadı ha.
Aha vuramadı. Run. Başladı. Dur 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 dur. İksiri içti. Ablacım kaç dedektif.
Lan dedektif, dedektif.
Öyle.
Biz daha ne yapak ya? Biz daha ne edek?
Aha kafası yarıldı.
Vallahi kafası yarıyor.
Aha yeşilin de kafası yarıldı. İksirle vurmaya <laughs> çalıştı, gördün mü?
Of.
Oh. Nereden vurdular la onu?
Of. Adam pinti pan.
Oha.
Ha. Pandayı nasıl? Helal olsun lan. Nesliniz tükenmemiş be.
Pandaya bak lan. Vallahi öyle.
Nesliniz tükenmemiş. Devam ediyor.
Nesliniz tükenmemiş diyor.
Buradan anlıyor Samet.
Benim en sevdiğim hayvan panda ya. Pandayı seviyorum ben.
Panda, panda, panda.
İşte şimdi reklamlar. Panda sponsorluğunda sunduğumuz. Murder.
Panda mı kaldı? Panda devam ediyor mu lan?
Ediyor tabii lan. Niye etmez?
Vallahi. Ben hiç görmüyorum.
Nerede takılıyorsun?
Panda. Ha.
Nişantaşı.
Neydi lan onun devamı? Den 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 den. Taze nefes dondurma mıydı?
İşte enfes dondurma. Bana da söyletti ya. Reklamını yaptırdı ya Oğuz beleşten. <laughs> İşte.
<laughs> Ben işte.
Esat alıyor parasını kanka, sen bilmiyorsun.
Şüpheli Samet.
Aha dedektif öldü.
Bu videoda ne bir şey uyarısı yapıyorlar ya. Neydi?
Ürün yerleştirme.
Yerleştirilmiş reklam. Ha, ürün yerleştirme.
Ürün yer.
<laughs>
Instagram'a bu. Instagram'daki şeylerimizi takip etmeyi unutmayın. Profili.
Katil öldü.
Aa win. Beleş win. Ne güzel. En sevdiğim.
Oğlum ne oluyor lan? Hakikaten beleş bina.
En sevdiğim.
Öldürdüm kanka adamı. Sıktım kafasını.
Sen mi öldürdün lan?
Sen mi öldürdün?
Hı hı. Ya hak demeden öldü.
Adam bak yemin ediyorum.
Oğlum niye sessiz sessiz öldürüyorsun la? Şöyle
Kanka baktım. Hah ne yapıyor?
Şöyle bir kopar.
bir ya hak de.
Ya.
Katil de.
Geber ulan.
Öldüreceğim seni de. Ah de, ıh de.
De yani bir şey.
Bir şey de.
Onu deyince öldüremiyorum fark ettim de ondan.
Ya hak deyince mi? Oğlum sen öldürürsün.
Yok yok. Katil seni öldüreceğim. Pıtık.
Sen ya hak deyince zaten ben korkuyorum.
<laughs> Tam öldü öldü.
<laughs> Bağırıyor öyle.
<laughs>
Ya ölüyor ya öldürüyor.
Kanka zaten adam sesten ölüyor orada bağırdı.
Ya bak.
O bir ok at katili ya hak diyerek.
<laughs>
Kanka katili bulursam.
Açın açın şurayı açın. Ablacım aç şurayı. Aç aç. Ha dedektif.
Dedektif düştü.
Aç aç.
Demek katil burada değil.
Aç aç. La Yusuf sen aç sen.
Kanka altınımı harcayamam, ok alacağım.
Vay hain vay. Ha ha ne oldu ne oldu ha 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 düşerim.
Ya hak! Lan vuramadım adamı.
Bak nasıl bağırıyor.
Kesin o ya. Bak bak kesin o. Bak öldü adam gördün mü Mesut?
Geliyor kanka.
Ya hak! Bak.
Uf, Oğuz mükemmel ya.
Ya.
İşte 2'de 2 kanka.
Mükemmel ya. Aa bu adamı hatırladın mı? Oğuz gelseydin. <laughs>
Ayı adam mı kanka?
Ha?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Yok kanka.
Ne biçim konuşuyoruz lan? Ne var? Ayı adam.
Aa kanka bu Runner'daki herif değil mi ya?
Vay.
Runner'da koşuyordu her el birinci olan herif değil mi ayı?
Hiç hatırlamıyorum kanka.
Gelelim.
Tabii eskide kaldı o günler.
Runner'ı kaldırmışlar.
Gelelim artık son rounda.
Runner kaldırdılar ya.
Oğlum son round diyorum. Üzülmüyor musunuz?
Çok üzülüyorum Sametciğim.
Oley! <laughs> En sonunda. Nerede ola bu?
La Yusuf ben gördüm. Ha.
Aa, ya Samet ya.
Ben gördüm ilk. Bana ne? Hayır sen katilsin.
Lan abi her seferinde şu iğrenç yere geliyorum ya.
Tabii katil takır takır öldürüyor dikkat edin.
<clears throat>
Takır tukur.
Sen ne haber katil sen?
İyi kardeşim senden ne haber? Yok kanka innocent'ım.
Neyse ben parkur yapayım bari.
Abi şu mekanizmayı açıyorlar ya. Acayip bir kasıyor oyuna.
Evet ben de fark ettim.
Açayım da biraz kalsın.
<laughs>
<laughs> Direkt böyle geliyor.
Arkadaşlar katil kim?
Oğuz şu ya, şu vuramadım Oğuz, şu. Vur vur Oğuz.
Yok yok kanka. <laughs> Yok yemezler.
Samet sen misin lan katil?
Bay bay lan. Ah ikisini öldürdüm ha ben öldürdüm. İnsanmışlar ikisi de. <laughs>
Allah boş boş öldü.
Bana altın. Hadi bir altın mı kaldı lan hadi. Yes.
Esat geldi al burada bak var.
Nerede kanka?
Kanka tam şey tuzağın üstünde abi.
O he oldu. At düşün de düşürsünler aşağı.
Dur la bir tane alayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim içimizde mi abi?
Ha? Ben değilim abi.
Bizim içimizde. Ben de dilim abi.
Ben değilim.
Ben de değilim abi. O zaman geriye kaldı
GG.
Bak
şu. Şu adam.
Şu kaldı abi zaten başka. Vuralım abi. Dur tuzağa getirin. Tuzağa getirin açacağız tamam.
Abi vur ya. Eso ya.
<laughs> Oğuz vurma beni kanka.
Vur Oğuz.
Ya hak.
Ya <laughs> olmuyor. Solunda.
Bak bak info veriyor bir de.
Eso hiç yakıştıramadım kanka.
Hiç yakıştırma.
Oğuz seni görüyorum. I see you.
Lan nereye görüyorsun? Gel de bul hadi.
Görüyor musun lan?
Lan gel de bul. Bak şimdi seni nasıl delirteceğim gel.
Ya oğlum vurma lan ben ne olur.
Gel bak seni nasıl delirteceğim
Nasıl delirteceğim ben?
şimdi. Merhaba.
Yapma oğlum. Yapma. Parkuru yapma. Durmuş.
Geliyorum Oğuz.
Ya hak. <laughs> Kaçtı.
Olmadı kaç.
Vuramadım.
Solda dedektifin oku vardı.
Eyvallah sana.
Oo.
O ne lan?
<laughs> Ne oldu oğlum ne oldu?
Hiç kılıç gelmedi biliyor musun?
Ya.
Esat valla keşke sen ya hak deseydin.
Ya hak ve ıska.
Ya hak deyip.
Çok iyi lan. İyi vurdu ha. Evet o zaman gelelim videonun sonuna.
Affetme.
Eso'ya ve Han kanala buraya geldikleri için çok teşekkür ederim.
Canım başına. Çok yoruyorsun bizi ya. Valla ekmeğimizi de karşılamıyor.
Ekmeğini sana somon ekmek getireceğim.
Teşekküre çalışıyoruz.
Somon ekmek getireceğim.
Hansel'le Gretel'deki gibi ekmek mi?
Allah için ekmek bırakma aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kuşlar yesin.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve yorumlarınızı eksik etmemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Dedektif öldü bay bay dedi. Güzelsin.
Beyler ben bir sahur yapıp geliyorum.
Tamam kanka afiyet.